Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Sizce bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki de Rainbocorns arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Her neyse arkadaşlar, videoya başlamadan önce videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Şuradan kalbimi gönderiyorum. Arkadaşlar gerçekten ne olsun bu videoya like atın. Bunu almak için bayağı bir para verdim. Parasını söylemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar Rainbocorns'un biliyorsunuz ki yeni tavşanlısı çıktı. Bu arada ben bunu S-Baş'tan yani Optimum'dan aldım, Toy Shop'undan ve gerçekten çok güzel. Yani şöyle yeni serisi çıkmış bu arada arkadaşlar. Tavşan serisi bu. Şimdi size bunun bir de Leon'lusu vardı. Ben Leon'lusunu almak istemedim. Böylesini almak istedim. Şimdi şöyle ayrıntılarına girersek. Şurada çok güzel simleri var. Çok güzel simleri var. Gerçekten hasta oldum. Ve buradaki tavşanlarımızdan herhangi birisi çıkacak demeyeyim. Çünkü katalogda çıkacağız. Şimdi başlayalım isterseniz. Azıcık kutumuzu inceleyelim. Şöyle tavşanlar var. Bu arada bu dördüncü seriymiş. Şöyle iyice bakın. Rainbocorns Karen Sürpriz yani tavşan serisi. Şimdi burada cırcırtı var gördüğünüz gibi. Burada açmaya çalışacağım. Gerçekten cırcırtını düzgün açarsam var ya çok güzel bir ses ortaya çıkacak. Tabii ben bunu inşallah açabileceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kardeşime de aldık biliyorsunuz ki. Kardeşime de almazsak olmaz. Ben ona video çekelim diyecektim. Videoyu istemedi o. O yüzden onunki şu anda odada açıyor. Açmaya çalışıyorum. Gerçekten ne çıkacağını bilmiyorum. Sessiz alıyorum cırtı. Gerçekten çok güzel çektim. Arkadaşlar şu kutunun tatlılığına bakar mısınız? Şöyle paketimizin içi bomboş. Ve azıcık kutumuzu inceleyelim. Şimdi şurada görecek misiniz bilmiyorum. Şurada küçük bir Rainbocorns yazısı var. Kalpler soru işaretlerinde çıkacak diye. Kutusuna hasta oldum. Ben bunun kutusunu atmam. Ve oyunlar falan oynarım. Gerçekten çok güzelmiş kutusu. Şimdi gözlerimi kapatacağım. Bakalım ne çıkacak. Ne olsun arkadaşlar. <laughs> Güzel bir şey çıkar inşallah. Gözlerimi kapattım. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Ne çıktı? Ay, dokusu çok güzel bu arada. Çok tatlı bir şey gibi gözüküyor. Açıyorum. 1, 2, 3. <gasps> Yerim ben seni ya Rabbim. Çok tatlı bir şey ve böyle bir şey de çıktı. İnanamıyorum. Hastası oldum. Çok tatlı. Yumuşacık. Allah'ım yerim ben.
Arkadaşlar buna hasta olmaz. Buna hasta olunmayacak ne var ki? Allah'ım çok tatlı. Bakın arkadaşlar ne mi çıktı bize? Şu çıktı. Kataloğu da var da. Kataloğundan ne göstermiyorum acaba? Şöyle. Ay Allah'ım. Bize Clara çıkmış. Clara. Siz arkadaşlar siz hangisini sevdiniz? Bana bu çıktı ve çok tatlı gerçekten. Size hangisinin çıkmasını isterdiniz? Yorumlara yaz. Ay, like atın. Bakın bana bu çıktı Clara. Tony de bak. Carl, Tony, Bon Bon, Bugs, Flops, Dice Me. Bana şu anda şunun ya da şunun çıkmasını beklerdim ama bu da çok tatlı. Gerçekten yerim. Kulakları, boynuzu, Allah'ım çok tatlısın. Bu arada burnu şey değil ama çok tatlı değil mi? Allah'ım yerim seni. Bir de bu kanadı beni öyle. Ay bir de pompon kuyruğu da var ya Rabbim. Çok tatlı arkadaşlar, size almanızı tavsiye ederim. <gasps> Aa, tamam arkadaşlar bu arada burada içi de var. Şöyle tekrar kataloğu göstereyim mi? Burada bir tane sürprizimiz var. Bakalım ne? Şimdi bunu açacağım. Şöyle tekrar kataloğu göstermiş. Bu arada arkadaşlar bunda az şey var karakter yani. 2, 4, 6 tane karakter var. 2, 4, 5, 6 tane karakter var. Zaten şurada 6 kolye yazıyor. Bence çok tatlı. Clara da çok tatlı. Ay ben bunu yerim. Gerçekten. Bir de şu kanadı beni öldürmüyor mu? Şimdi şöyle size göstereyim. Gerçekten çok tatlı. Şimdi paketimizi açıyoruz. Ben bunu asla izlemedim. Bunu asla atmıyorum zaten. Şöyle paketimizi kes. Aslında açabilirim de bakmayın kesmek istedim. Makas var o kadar. Ben slime falan çıkacağını düşünüyordum ama çıkmadı. Ay diğer arkadaşlarım var içinde. Diğer arkadaşlarımın stickerları var. Ay çok tatlı. Bakın bu bizim karakterimizin sticker'ı. Bu da tavşanımız. Diğer tavşanımız. Bu da onun şeyi. Gerçekten çok tatlı. Bunları ismi Clara, Tony ve Dice Me çıkmış. Gerçekten ben bunları yapıştırmak istiyorum. Buraya mı yapıştırsam? Sizce nereye yapıştırayım? Kitaplarım üzerine mi, masamın üzerine? Masamın üzerine yapıştırmak istiyorum bu tatlışları. Sizce? Bence yapıştıralım. Gelin. Şöyle. Bu arada şurada kıyafetlerim var. O yüzden. Yok, kıyafetlerimi şu tarafa doğru mu alsam diye düşünüyorum. Kıyafetlerimi bir kenara aldım. Şimdi arkadaşlar gelelim. Bunları. Burası bu arada benim masam. Bunları böyle yapıştırmak istiyorum. Çok tatlı.
Gerçekten çok tatlılar. Hastası oldum. Çok tatlılar. Bunu da şöyle yapıştırdık mı? Şöyle azıcık daha ortaya yapıştırmak istiyorum. Çünkü bu özel gibi bir şey olmasını istiyorum. Şöyle oldu. Çok tatlı. Arkadaşlar hastası oldum. Gerçekten bu kadar şey çıkacağını beklemiyordum. Bir de Kalara'nın çıkacağını da beklemiyorum. Ama gerçekten çok tatlı. Ne diyeyim ben size? Yiyeyim mi diyeyim? Akşam yemeği. Bu arada kalbi de var ortasında, kıyamam. Ben bu arada bunu mesela üşüdüğü zaman şöyle koyacağım. Ayaklarını şöyle. Kafasını da böyle kapatacağım. Şöyle ellerini. Ellerini de şöyle ayarlayayım. Her neyse böyle bunu da takacağım. Üşüdüğü zaman, uyuyacağı zaman ya da. Ve işte. Ay gerçekten bu kadar tatlı bir şey çıkacağını beklemiyordum. Boynuzuna hasta kaldım. Kulakları desen zaten muhteşem. Bir şu burnunu da birazcık şeyden yapabilirlerdi. Elleri çok tatlı. Arkasındaki kelebeğe zaten hasta olduğum gibi bir şey. Bu arada şurada bir şey daha var. Bir de pompon kuyruğuna, ya Rabbim şunun tatlılığına bakar mısınız? Kuyruğuna. Tatlı değil mi? Ay yerim. Gerçekten yerim. Tabii arkadaşlar bunların büyük serileri de var. Maalesef onlar pahalı olduğu için aslında bu kadar mı ne çıkacaktı bize? Aslında arkadaşlar biliyorsunuz ki bunun mavileri de var. Biliyorsunuz yani mavileri tavşan serisi değil, köpek serisi değil, kedi serisi değil. Kendilerine özel şeyleri de var biliyorsunuz bunların. Yani ilk çıkan serinin biraz daha küçükleri onlardan kalmadı. Gerçekten kalmadı. Maalesef bunu almak zorunda kaldım. Onlar biraz daha yani bu kadar küçük değil de biraz daha şu kadar falan onların minisleri. Olsun, çok tatlı yine de yerim. Yanımda taşırım. Çok sevdim. Sizce arkadaşlar size hangisinin çıkmasını isterdiniz? Bana yani şu ikisinin zaten çıkmasını asla istemezdim bu arada. Bunların çıkmasını pek istemiyordum da. Allah'tan da çıkmamış. Şunu da pek şey sevmiştim. Şu. Bir de şu. Şunların iki üçünü çıkmasını istemiyordum ve çıkmadı. Tabii çıktı. Çok tatlı ya Rabbim, yerim ben seni. Bu arada bunun da şöyle. Mesela arkadaşlar ben bunlarla oyun oynadım. Ay üşüyorum ben. Takacağım. Böyle bir yere giderken. İşte bu kadar. Bu arada etiketlerini keşke üzerine yapıştırsaydım. Dur. Çıkartabilirsem arkadaşlar yapıştırayım.
Çıkarışa yırttım. Yırtıldı ya. Olmadı ya. Keşke aklıma gelmedi ki. Ya da bunun kabına atarım. Ama üstüne de kıyamıyorum. Şöyle göstereyim. Her neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ha, güzel. Gerçekten çok tatlı. Bana da bu çıktı ve çok tatlı. Yerim ben seni. Yok. Yok, kaba falan koymam ben bunu yarabbim. Bunun kanatları niye? Bu arada arkadaşlar hata mı olmuş? Bana mı öyle gelmiş? Şöyle. Bu arada karşıma da aldık da ona da bakmayın, yapıyorlar. Allah'ım gerçekten çok tatlıymış. Bir daha alırım. Alır mıyım? Almam çünkü bayağı pahalı. Gerçekten bunu cırtlatmayı da benim için bir gururdu. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Her neyse, videoyu bitirmek de istemiyorum ama ya. İstemiyorum bu güzel anda. Bu arada arkadaşlar benim doğum günüme az kaldı diye ağlıyorlar. Asla bir daha yok. No. Almayacaklar. Ama ben bu tavşanı kaybeder miyim? Asla, yanımda bilene taşırım. Çok tatlı. Gerçekten öve öve bitiremedim bu arada. Siz de affedersiniz yani, çok tatlı. Bakın size yalan söylemeyeyim bir de. Şöyle kamerama da göstereyim. Anında elim kadar. Şu kadar falan. Bakın. Ay çok büyük, bakar mısınız? Ay çok büyük gerçekten arkadaşlar, bakar mısınız? Ekranı kaplıyor diyorlar. Ben asla öyle bir şey yapmam. Bakın. Şöyle size uzaktan göstereyim. Anında elim kadar. Çok da tatlı. Küçük olmasına rağmen yine de biraz daha olsa da büyük. Karşıma bir tane robot aldı. O daha da küçük yani. Çok tatlı ama ya. Bir de ben arkadaşlar şöyle ne o yeşil yani, su yeşil. Gerçekten çok tatlı evleri falan. Bu arada sesler geliyor, özür dilerim. Ay, çok tatlı gerçekten. Bu arada bu videoda çok hızlı bitti. Yani 2 dakikada bunu bitti. Ben bunun kuyruğuna hasta kaldım. Kanatlarını zaten hasta kaldım. Boynuzuna çok tatlı gerçekten. Disco. Disco. Bum bum bum. Gerçekten tatlı. Her neyse arkadaşlar, bu arada bunun paketine aşık oldum. Bu pakete aşık oldum. Tabii arkadaşlar bunun bir tane bu değil de tavşan serisi değil de. Birinci seriyi hatırlayın. Bunun bir de minisleri vardı arkadaşlar. Bunlarda altından slime ve damga çıkıyordu. Maalesef onlardan kalmamış. Ben de bunu almak zorunda kaldım ama çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Yine de bir elim kadar var yani, o kadar da küçük demeyeyim size, bakın. Aa bakın elim kadar, gerçekten çok büyük demiyorum size. Bakın şu kadar mı ne? Hatta bakın elime tam oturtayım isterseniz. Anında bu kadar işte. Şöyle uzaktan göstereyim.
Anında elim kadar. Yalan yoktur. Çok tatlıymış. Gerçekten aşık oldum. Videoda bitirmek de hiç istemiyorum ama bitirmek zorundayım. Bunu atsam mı diyorum, kalsa mı diyorum bilmiyorum ama atacağım. Her neyse arkadaşlar, videoya like atıp şurayı bir toparlayalım. Bu arada ben bunu bir dakika Arnold, şuradakiler ne? Bu bana çıktı diye mi ne yapacağım? Ne yapacağım ki ben bunları? Neyse ben sonra buna alışırım da Carl mı? Carl mı? Şurada bir şeyler yazıyor. Squish. Neyse bunlara bir tik atacağım arkadaşlar. Bir dakika. İlgimi çekti. Kurşun kalemimle. Evlat sahipleniyor mu filan. O türden mi sanırım bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, bir daha böyle videolar gelmez. Onu size kesin söyleyeyim. Her neyse arkadaşlar, videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum ve bay bay. Gerçekten çok tatlı. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kalbimi tamamlayayım. Bay bay. Tavşan sizi çok seviyor. Bay bay. Kendinize iyi bakın.